Giderim.
Ne yapıyorsun?
Ne bok yiyeceğim ben şimdi?
Sakin ol. Ne diyorsun?
Gitmeni istemiyorum. Kalamazsın da seninle de gelemem. İyi bok yedin, ne yapacağım ben şimdi? Telefona kilitleneceğim, ne zaman arayacak, ne zaman gelecek diye. Yamaç, ben böyle bir hayat istemiyorum. O yüzden çık git kapıdan. Bir daha da gelme, tamam mı?
Ya neyi beceremediniz Medet? Ha? Ya bir gün de bir işi doğru düzgün yapın.
Fark etmiş abi. Bir şekilde uyanmış son anda.
Sen gel Medet gel. Adamları da topla gel. Son anda.
Hadi Sena. Sena hadi.
Gelmeyeceğim Yamaç. Yamaç gelmeyeceğim dedim. Yamaç! Yamaç! Yamaç bırak Yamaç. Yamaç bırak ne olur. Yamaç!
Sena!
Ne oluyor gece gece? Kim bu?
Çok güzel soru. Kimim ben Yamaç? Ha? Kimim ben? Yamaç net olarak saçmalıyorsun şu anda. Yamaç saçmalama, kalmayacağım ben burada. Yamaç kalmayacağım, istemiyorum Yamaç. İstemiyorum.
Sakinleşene kadar bu odada oturacaksın. Ben söyleyene kadar bu evden çıkmayacaksın. Ben birilerinin canını yakmayayım.
Yamaç! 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 Aç kapıyı! Yamaç! Aç kapıyı!
Ne var?
Alo. Lojistikçi Yamaç Koçovalı Bey'le mi görüşüyorum?
Şşş. Vartolu. Duyuyor musun? Sela okuyorlar. Senin için. Geliyorum. Eklemlerinden başlayacağım senin.
Kahraman için okuyor olmasın? Hem ne oldu lan? İki tane çatapattan mı korktun yavşak? Dua et kafana bozuk attırmadım.
Konuşmaya devam et sen, aferin. Ben varmışım gibi.
Alo? Alo? Yamaç Bey! Yani kimlerle muhatap ettiğini görüyor musun Medet? Hı? Görüyor musun? Sen çağır bakayım çocukları aşağıdan bir gelsinler. Çağır, çağır. Çabuk çağır Medet, çabuk çağır.